Ben babasız kaldım, ağlamadım ben.
Eyvah. Al sana tuz biber.
Yuvasız kaldım,
Sacit'in durumunu hiç iyi görmüyorum kardeşim ya.
ağlamadım ben. Bugün beni sadece sen ağlattın. Bugün beni sadece sen ağlattın. Ağlamayın dağlar, ağlamayın denizler. Bulutlar gözyaşı dökmeyin artık. Bulutlar gözyaşı dökmeyin artık.
Sacit, nereye abi?
İzzet, iyi halt ettin değil mi kardeşim?
Ne yapayım ben?